Videolar iptal Özgür. Çerez bir bok yapamadı.
Daha yeni başlıyoruz ya.
You can take more than one of them with.
Bir bok yapamadı Çerez. Videolar iptal.
Bize fark etmiyor ki dayı.
Daha da geçti videolar geliyor.
I can take all of them with me.
Doğru. Birinde de kalkarsın işte bilmem ne tutulması, kürek tutulması. Dayı taşıdı mı? İşte biz bu sefer yolcu koltuğuna biz geçtik. Yani içerik çok. Her türlü senin işine gelir bu işler. Zaten yanındaki adam da öyle düşünüyor. Vurmuşsunuz birbirinizi. Tencere kapak olayı. Ama gözlüğünü çatlatacağım onun ya. Çatlıyor bu gözlük.
Kimin dayı?
Dayıda bir gözlük fetişi var ya. Onu fark ettim.
Var var.
Evet baktım.
Bak s**ken çatlayacak böyle darbeden dolayı. Özgür. Sen tam bir göt oldun çünkü.
Sana diyor Özgür. Köpük meselesini hatırlıyorsun değil mi dayı?
Yine mi voli banladı bu? Niye voli banlıyorsun oğlum?
NBA'ye karşı güçlü. Duvar atıyorum üstünden atlıyor.
Tamam ver abi pikini. Ben alayım orayı.
Ne bileyim almıyor ya normalde, o yüzden şey yapmadım.
<laughs> Oğlum ne kötü durumdasın ya. Yazık amına koydum ya. Bu ses ne ulan? Ne bileyim almıyorum öyle. Bu tutu alan ya.
Dayı sana bir Serafin cosplay yapalım mı?
Ha?
Serafin cosplay.
O neymiş?
Dansöz kıyafeti giydirelim sana.
Allah. Ergin benimle çete geliyorsun. Belan senin köçek kim göstereceğim sana. Götü.
Dayı sen küfür etmeden bir gün durabilir misin? Dayı.
Senin canın da sıkılmış oralarda ya. <laughs> Mahzene atmışlar seni. İç güvesi gitmişsin <laughs> mahzene. <laughs> Like görmüşler sana ya. Yazık ya. Bodrum'a atmışlar adamı. Sesleri de kaybetmiş. Ne zaman dönüyorsun lan medeniyete? Ya bu oyun başlarken FPS niye düşüyor benim her defasında? Onu anlamadım.
Bilgisayarın kötü.
Aynen. Darth Maul diyor adam ya. Oy.
Dayı yandan yemiş gibi konuşuyor bu aralar. Onu fark ettiniz mi?
Al Alperen. Dayı 2 yıldır yazıyorum hard disk. Belasını s**tim. Bilgisayarda hard disk yok.
Geçmişten bir tehlike yaklaşıyor.
Chat niye koymuyorsun ya ekrana?
Bilmiyorum koymuşsun.
Chat'i niye koymuyorum bilmiyorum ki.
Koysana.
Ben de bilmiyorum. Nasıl yapacağız? Çerez'in ses niye böyle? İki Somali sıkıştırmış gece vakti.
Freljord'a bin canım feda olsun.
Dayı bu Somali fetişi nereden geliyor? Yaşanmışlıklar mı var?
Ha.
Özellikle Somali istiyor.
Uşak'ta saatçilerle bir samimiyetim varmış. Duyduğuma göre.
Ne saati?
Doğru mu?
Ha.
Bu kötülüğü daha önce
5 yıldır Silver'ız ya. Yapacak bir şey yok. Çerez öyle abi. Öyle oynuyor.
Ne beşi lan?
5 yıldır çerez ne?
Ne beşi lan?
Silver oynuyor.
Kim diyor onu? Ne beşi?
Her kar tanesinde bir anlam gizli. Düşünmenin vakti geldi.
Şu mavi alalım.
Benim flash'ı yok.
Ha. İyiymiş. Ondan sonra bota gidelim. Diyeceğim de direkt gidelim ya. Buraya şimdi şeye gelebilir. Ama oynamayı bilmiyorum ya.
Geleceğim mi mide?
Hayır. Niye buradayken niye geleyim ya? Ne yapacağım ben orada?
Keseceğiz adamı.
Adam bak sana geldi.
Senin oynayacağın oyuna sokayım ben.
Ben sana iki kere sokayım.
Ben senin oynayacağın oyuna ta sokayım.
Yapacak bir şey yok.
Bu nasıl bir damage oğlum? Bu ne yok? What the fuck? Geleceğim mi dayı?
Çerez fena taşıyor ya.
Adamın flash'ı yok alo. Duyuyor musun?
Tamam. Susarsan.
Çerez. Çerez. Ya var ya, annem nerede ki seni leylekler getirdi. İnanmazdım. Dayı midin flash'ı yok. Duyuyor musun?
Tamam. Duyuyorum.
Döngü tamamlanıyor.
Çok korktum.
Bunu öldürür mü? Bizimkini. Ultiyle öldürebilir.
Beni öldüremez. Gel, yumurtam var. Gel bak gel.
Vur vur bir tane.
<laughs> Ya.
Daima tetikte.
Kes onu bak. Aferin. Aferin. Gel midi kuşayalım gel.
Yok yok. Ejder alacağım.
Aurelion Sol gelecek sana. Ağlama.
Gelsin. Tamam.
Geçmişten bir tehlike yaklaşıyor.
3 kişiyiz buradan. Gelsin.
Ben top lane'de bir Mundo oynamak istiyorum. Bundan sonraki maç. Mid yok.
Hı. Bana söyleme. Bot lane sana küfür ediyor. Sen orada plaka al tabii.
Geleceğim mi mid'e? Flash'ı yok.
Hı. Geliriz.
Tamam, geleceksen ona göre oynayacağım.
Adam görev alıyor.
Bu kötülüğü daha önce de
Duyuyor mu?
Görüyor
her kar tanesinde bir anlam gizli.
Ne?
Ne geliyorum? Flash'ı yok bak, gel direkt. Adam doğunca.
Düşünmenin vakti geldi. Vatanıma sırtımı dönmeyeceğim.
Sana geliyorlar. Öldüler mi? Yok. Evet. Yetişebilir miyim ya?
Ya senin ağzına sıçayım.
Yetişir.
Bir ömürden ötesini bil.
Ya.
Ya karma salağa kaçmasa keseceğiz herifleri.
Bana doğru kaçmıyor ki.
Dedim mi bana doğru kaç diye?
Bakmıyorsun işte map'e yani, sıkıntı orada.
E tamam, orada map'e mi bakacağım? 3 kişiden kaçıyorum. Sen söyleyeceksin.
Kaç ne yapıyorum oğlum? Asist aldım ya. Yeterli yani, iyi yine. Ben zaten kill mi alacağım? Ne yapacağım? Başkası alsın.
Ulan sen nasıl bir adamsın ya? Kill çalınca bilerek aldım der.
Oğlum.
Kill almayınca kalmayınca kill alıp ne yapacağım der. Harbi diyorum var ya. Çarkı felekteki Asena senin kadar dans etmiyordu ya.
Ne yapayım? Yani böyle bir şey kalırsa bende ben ne yapayım? Adamı çekiyoruz kendimize. Ama önünde durdu mu lan o? Kafa gidelim.
Ben kar, rüzgar ve
Ondan keserdim ya.
yeniden doğacağım. Daima tetikte.
Dayı gördün mü?
Ne?
Dayı bunda kimse yapmaz ha.
Vallahi Allah razı olsun ya.
Onu ayıktırayım yani.
Bu kötülüğü daha önce de hissettim.
Lan yürüyün lan.
Asla yok. Her kar tanesinde bir anlam gizli. Odaklan. Düşünmenin vakti geldi.
Bitti.
Bitti. Biter tabi. Görmüyor musun çerezin yaptıklarını?
Vallahi neler yaptın mesela, anlatır mısın?
Üzücü.
Ah.
Hadi lan.
Tamam lan. Oy, takdirleri almışız. Kule altı kule üstü.
Hadi lan.
Bak hadi lan den ağzına sokarım. Telini s**tirsin bak bana ha.
Senin rankın ne oldu bu arada?
Plat 1.
Altın 4 olmuş ama.
O zaman burası Nasus.
Bak bak senin şey buraya gelmiş. Yaver.
Kim?
Kaos lazım. Hadi birbirinizi gondikleyin diyor.
Kim o?
Siktir ben. Alma şunu, alma alma. En sevdiğim film diye bir şey yok ya. Bir sürü film var abi. Hangisini? Öyle bir şey yok abi.
Bugün full win. Bugün dayı dinliyor ya, o yüzden.
Esaretin Bedeli falan var mesela.
Dinlediği için kazanıyoruz.
Bir sürü şey var ya. Ya niye voley banladı şimdi yine bu ya? Niye voley banlıyorsun oğlum?
Sen niye Yasuo banlıyorsun?
Sana ne?
Sana ne?
Şako almayalım ya.
Dayıyı terbiye ettik ya.
Nocturne'a karşı kötü Şako.
Terbiyeli yarak oldu. <laughs>
Çünkü ha, abi adamın beynine bak ya.
Terbiyeli yarak.
Beyindeki teller de gitmiş ama.
<laughs> Terbiyeli ya.
Yaptığı şeye bak ve güldüğü şeye bak ama. Söylediği lafa bak, güldüğü şeye bak ya.
<laughs>
Dünyanın en bilinen filmini söyledim dayı. Amıl Işıkçıyım ya. Çok istiyorsan söylerim ben sana ya. Bir sürü film.
Söyle bakalım.
Ha, gerçi sen onu da biliyordur ya.
Söyle bakalım.
Çok var. Mesela Raydan Çıkanlar var. Değişik bir filmdir bak, onu da izleyebilirsin. Olan Şüpheliler.
Baya kötü.
Olağan Şüpheliler var. Mesela Sıkıysa Yakala var. Bunlar fena değil ya. İzlenir yani.
Yardı ya.
Güzel. Çok az film ya.
Forrest Gump'ı izledin mi dayı?
İzledim.
Bok izledin. Ne konusu?
Zindan Adası o kadar iyi değil ya abi ya. Zindan Adası izlenmez.
Senin için iyi olmaz tabi. Anlamazsın ki sen. Sen bir Forrest Gump'ın anlat bakayım nasıl bir film.
Ha Feranik sağ ol, teşekkür ederim. Forrest Gump zaten yani bir de onun çıktığı sırada yani o zaman için Esaretin Bedeli mesela Oscar almalıydı ama Forrest Gump aldı mesela o yıl. Öyle bir ilginç bir durum oldu.
Zindan Adası'na iyi değil diyor adam ya. Yardım.
Değişik filmler var da böyle hani sizin bilmediğiniz ne olabilir ya. Benim bayağı bir arşiv vardı da. Baba serileri falan. Sıkı Dostlar falan, bunlar güzel filmler. Abi bizim film kültürümüz çoktur ya. Çok film izledim çünkü ben ya zamanında.
Sende film kültürü vardır ama kültürü yok.
Şey var bir de ya. Adaletin Peşinde diye bir film var mesela. O da fena değil. İzlenir. Eski filmler zaten daha iyi abi. Bu adam benim kırmızıdan başladı. Bak buraya gelirsen öldürürüz bunu. Gel.
Gelemem, gelemem.
Gel öldürürüz. Bak iki oluyorum.
Gelemem ki, nasıl geleceğim? Şimdi gelirim.
Şu açacak.
Ne yaptı dayı bu?
Bilmiyorum.
Nereye flash attı?
İşte yani bir şey yapmak istedi herhalde kendince. Bana çarp. Evet.
Sen niye yere de çarpatmadın?
Atamadım ya. Ben aldı diye gördüm. Sonradan şey çıktı.
Etmek için değil, korumak için.
Neyse önemli değil ya.
Tabii canım daha iyi oldu bana.
Çarp
Bana geldi red.
İyi oldu. Bak işte orada yaptığı hata ne onun? Q'sunu arka tarafı gösterdi. Ben ne yapıyorum? Hep böyle çalıya çekiyorum. Olabildiğince başka yöne çek. Atmaya çalışıyorum Q'yu falan. Aa, bu ne?
Bu ne?
2 level. Gank şuna. Aa, ne yaptım lan ben? Yanlış verdim.
Bu ne dayı? Mel'in flash'ı yok.
Neyse. Sıçradı gitti. Aha. Bu ne? Adam buradaymış. Flash'ı hani belki... Oo, bunların ikisi de öldü ya lan. Biz şey açmadık ya. Ondan gitti burası. Bot. Oo, bizim bot lane ne lan böyle? Bunlar ne abi? Adam adam diye düşündüm de dönmedi ya. Neyse problem değil şu an. Hala problem değil de bot lane problem ama. Bot lane bayağı problem.
Dayı mide dayı gelsene. Gel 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 gel.
Yok yok diyorum.
Gel gel.
Yok yok.
Gel şuna bir canı var. Şuna çabuk gel bak. Ben geldim. Sen de geleceksin. Duyuyor musun? Lan bundan sonra beni bir yere çağırma. Duyuyor musun?
Adam anlamıyor ki ya. Yok skillim yok diyorum ama bunun geri zekalı herif ya.
Tapa gank attın.
Tapa gank atmadım.
Ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım. Farm alıyorum. 4 oldu.
Tapa gank attın gördüm.
Oğlum tapta adam yoktu. Nasıl gank attım? Salak mısın sen ya?
Tamam izleyelim. İzleyelim.
İzleyelim.
Tamam.
Mal mıdır nedir ya?
Geleceğim mi bir de?
Sen bana geleceğim ben.
Ne bakıyorsan ya. Takıl.
Olur. Bunlar niye görüş atmıyorlar ya? Mid Caitlyn'e aynen yani ben ne yapıyorum Caitlyn'le ya o adama? Kanı yok, boku yok, bir boku yok, hiçbir şeysi yok. Bak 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 bak. Bak şuna bak. Altı mısın?
Yok. Onu geçeceksin. Onu bir geçeceksin.
En ölmüş.
İyi oldu bu ya. Oo, buna geldiler.
Bu ne? Ben Jungle Diff'ten çok sıkıldım ya.
Valla.
Oh. Git kes Meli, git kes. Meli kes. Bunu kesersin kesersin. Heh? Ben de olmasam kill alamayacak ya. Wave'i tut, wave'i tut.
Burada adam.
Wave'i tut, wave'i tut. Wave'i tut.
Baby'ni s**erim ya. Gel.
Yedin dayağı.
Tamam.
İyi mi oldu şimdi?
Yiyem abi, adam bak kapattı oradan bir şeyler yapıyor. Bak.
Wave'i tut sana efsane olacak.
Adamlar kuçuk alıyor. Salalım oraya.
Gel gidelim kurtçuğa.
Ya da gidelim hadi bakalım. Gel.
Hani kurtçuk alıyorlardı?
Sana mı verdi? Ne oldu bir yerde işte.
Dayı. Şimdi sana sövsem haklı mıyım?
Hı. Değilsin.
%100 haklıyım. %100 haklıyım. Bak bak yaptığı harekete bak. Şuradaki wave'i almayıp Garen'i kovalıyor.
Hı.
Garen bas ultiyi.
Ultisi yok ki.
Hadi. Ah be.
Ben de kaldım. Çok iyi oldu.
İşte asıl kötü olan oluyor.
Bota gitmek lazım. Aa! Adam buraya girmiş çıkmış.
Bıktım ya.
Hı. Bota gidelim. Burası kaldı zaten.
Böyle bir jungle diff yok ama ya. Harbiden yok.
Neyse buraya gireceğiz.
Salak kan. Ignite bitse gitse yenecek.
Biz de Ejder'e mi gitsek acaba? Ne yapsak? Ama bu gelmez bizim peşimizden. Biz dönem abi ya. İtem bitirelim. Nereye gitti acaba?
Bende.
Sen de mi? Güzel. Burada bir şey çıkmıyor.
Gelsene şu kuleyi alalım. Adamın flash'ı yok.
Aferin lan. Aferin lan yarak adam.
Değil mi? Çivili mi oraya? Ya şu şeyi aldık ya. Ona göre gitmiyorum ben peki.
12-7 gerideyiz chat.
Bu ejdere girmiş. Bak oraya bakabiliyoruz mu?
Yok ben gelmem.
Ejder'de adam.
Ben gelmem.
Ha?
Ben gelmem.
Ulti at tamam. Tamam ulti at.
Ulti zaten. Dayı sen ne alacaksın o itemlerle?
Ben karışık. İki item
İki item aynı anda bitmiyor bu ildi mi?
bitmiyor lan. Az kalmış.
Eşarbi bir puşluk olabilir. Trapleri niyeyse güzel dojladı.
Ha.
Ne diyorsunuz?
Ne olur?
Şu trap değil de şunu fazla iyi dojladı.
Buraya da girdik, görememiştir beni. Buradaymış da.
Ben bir pozisyonda daha eşe bakayım.
Bu hepsi orada.
Belli olur.
Bak burada eş var. Ulti atarsa ölürsün. Geliyorum.
Hizmet etmek için değil, korumak için buradayım. Boşa bir çaba. Bir yere mi gidiyoruz?
Neyse buna bir şey yapamayız. Adam öldü orada. Öldü.
O ne lan?
Ne lan?
What the fuck? O neydi?
Ulti multi yeriz oğlum.
Allah Allah.
Ananı.
Çok garip bir şey oldu ya.
Emekli maaşı yattı ha.
AS AS.
Tuzak mı? Ne tuzağı? Hep üç adım önde olmalıyım.
Akdeniz'de iyi durumda ya. Hanım tüfeğimi getirin. Hoş geldin yavrum. Kimde? Sendeymiş.
Oğlum hayır, yayının gitmesi çok garip. Yayın gidince şey yaz diyor. Uyarı geldi OBS'ten. Yayın anahtarına sahip böyle bir kanal bulunamadı diyor. Ne alaka amına? Yayın anahtarım değişti herhalde. Anlamadım. Karşıda jungle olmasa var ya Nocturne. Bu oyun 20 kill falan almıştım.
Hı.
Yürü yürü.
Burası sıkıntı ya. Sana gelmesin diye şöyle önde duruyorum.
Yürü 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 yürü. Tiplere bak heriflerin ya.
Ah, burası eksikti abi ya.
Adam Rammus oynuyor, en önden kaçıyor ya. Vallahi şaka gibi.
Orada bir stunman falan yedik oğlum. 5 saniye stun yemişiz. Ne anlatıyorsun amına? Atamıyorsun ki. 5 saniye. Bu ne? 5 50.
Şu an çok vuruyorum ya. Direkt mahvederim. Buraya rapid fire aldık değil mi? Şunu bir bitireyim de.
Baron bile gireriz aslında da. Şu eşi meşi kesmek lazım. Yani kitle kontrol olayını. Bu ne lan? Bu ne? Girelim buraya.
Gir.
Ne
Oğlum Garen'e ne biçim vuruyorum lan?
Ben oraya geldim. Geldim. Ultisi falan yok şeyin. Ulti, kule altı. Üstü.
Go. Oha.
Bu kime attı ultiyi? Boşa mı? Bitsin ya. Frozen Heart. Evet. Almalıydık belki de. Ben işte etrafa gidip geleyim diye yaptım ya. Çabuk gidip geleyim diye yaptım.
3.15'i aç izleyelim diyenler var. Açalım.
3.15'te ne oldu? Ha, çarp atamadım ya kırmızıya. Yok orası mı? Yok değil.
Hemen bakalım.
Bilmiyorum. Kayn güzel oynadı bak. Kayn bir şeyler yaptı.
Bakalım 3.15'te neler olmuş.
Bunun götünü taşıyınca abi adam izlenmiyor ya. Ha, sıçrattık burada herhalde değil mi? Sıçrattık evet. Boşa sıçrattık. Q gelir dedim de gelmedi ya. Aman Q'm yoktu orada.
Bak bak bak.
Onu unuttum.
Yine yalan attı, yalanını unuttu.
Yok.
Fark ettiniz mi?
Vallahi Q'yu unuttum.
Bak yalan attı, sonra gerçeği hatırladı.
Q'yu unuttum oğlum.
Yani otomatik yalan söylüyor adam artık.
Evet. Neyse götünü taşıdım ben ya. Onu bunu sor, boş ver yani.
Hadi gel boş yapma.
Ben götünü taşıdım, ben onu biliyorum. Kimse bana
Bahane gibidir. Dayı da bolca bulunur. <laughs>
kimse bir şey diyemez yani. Bunun götünü taşıyorum kaç eldir.
Dayı da bahane göt gibidir. Dayı da bol bol bulunur.
Kaç eldir götünü taşıyorum senin. Bak bugünkü girilen oyunlar 21 tarihte. Kaç eldir götünü taşıyorum.
Evet.